Arabama yapar mı? Park edenlerin aklındaki tek soru.
Nasıl bir güvercin bu? Deve kuşu mu bu? Ne kuşu bu?
Kuş pislemiş ve birkaç gün
Sıçılır mı ya?
Peki siz bunu
Çünkü kuş pisliği boyayı yakıyor, arabanın değerini düşürüyor. Şu net, doğru kasko kadar doğru park yeri de önemli. Sigortam Net sunar. Arabama yapar mı?
Kuşlar bir kere arabanıza yapmaz. Dışkıladıkları yerde e, altında arabanız varsa arabanıza ya da kafanıza denk gelebilir.
İstanbul için geliştirdiğimiz projede Kuşbank İstanbul'un kuşları ve kuş popülasyonu veri tabanlarını kullandık. Yoğun bulunan kuş türlerinin yaşadıkları alanları tespit ettik. Araç park alanlarını kuşların yaşam alanlarıyla yapay zeka yardımıyla eşleştiren bir algoritma hazırladık. Algoritmamız gerçek zamanlı olarak iklim ve göç verilerine göre eşleştirmeleri yaptı. Kuşların türüne göre farklı renkler atadık. Web sitemiz kuş pisliğini çağrıştıran pinlerimizle haritada riskleri gösterdi. Yapay zeka ile kuşların başrolde olduğu filmler hazırladık.
Park edenlerin kabusuyum.
Bütün arabalara yapmam şaka mı?
Sokağın fenomeni benim.
Benim adım Mahir.
Şekerim, ben Rüya.
Gerçek zamanlı outdoorlarla risk oranlarını gösterdik. Kuşların yoğunluk durumunu sunduk.
Arkasında Kadıköy ve Üsküdar çevresinde martı yoğunluktaydı. Martı.
İçeriklerimizle sürücüleri hedefledik. beş milyondan fazla kişiye ulaştık. Ziyaretçiler bir buçuk dakikadan fazla sitede kaldılar. Arabama yapar mı sorusuna yapay zeka ve veriye dayalı net bir yanıt verdik.